İznin olursa sana çevreyi göstermek isterim. Gardırobun sağ tarafı senin olacak. Tabii sol tarafta benim. Bu giyinme aynası. Sağ tarafı senin ve sol taraf benim. Ve bu çalışma masası. Güzel görünüyor değil mi? Ama benim işime yaramıyor. Yani senindir. Gel. Akşamları buranın manzarası nefes keser. Gün batımı, yüzme havuzu. Her akşam burada oturur kahve içeriz. Ama alışkanlıklarımı anlattım. Hadi sen sağa otur, ben de sol tarafa. Alya babam haklı. Olan oldu artık. Dediğim her şey için, seni üzdüğüm için gerçekten özür dilerim.
Zeyn, ben sana nikahı neden kabul ettiğimle ilgili...
Geçmiş artık önemli değil. Önemli olan gelecek. Bizim geleceğimiz.
Nikahtan sonra benden nefret edersin diye düşünmüştüm ama.
Babama birbirimizi seveceğimize söz vermiştim. Birlikte mutlu olacağımıza. Yeniden başlayabiliriz, değil mi?
Hı hı.
Biliyorum pek hoş bir düğün değildi. Ama şimdi mutlu musun Alya? Umarım benimle evlendiğin için bir hata yaptığını düşünmüyorsundur. Tamam, o zaman kutlama yapalım.
लाए तुम कहाँ पैरों को जहाँ मिलती ही नहीं ज़मीन। तुमसे इब्तिदा तुम ही इंतहा, होता है दिल को यकीन।
तेरा सुकून या जुनून तेरा, तेरी खुशी या तेरा गम, जो भी जिया वो जिया मैंने, जो भी किया तुझसे किया।
Uyan artık. Rüya bitti. Gerçeğe dönelim. Gerçek şu ki, bu odadaki hiçbir şey senin değil. Hiçbir şey. Gerçekten Zeyn değişti mi sandın? Zeyn seni affetti ha? Bana yaptığın şey için seni asla affetmeyeceğim. Her gün, her an sana bu hatanı hatırlatacağım. Kendime söz veriyorum. Cehenneme hoş geldin. Babamın yeğeni.
Ne oldu? Çok mu şaşırdın? Öyle mi? Sen bu evliliğe olur dediğinde ben daha çok şaşırmıştım. Bunu neden yaptın? Hem de birlikte yaşayamayacağımızı bildiğin halde. Bunlara ne gerek vardı? Ha dur. Zeyn'den daha iyi bir koca bulamam diye düşündün demek. Öyle değil mi? Bu yüzden babanın hastalığını bir tuzak olarak kullandın ve beni ağına düşürdün. Ne kadar güzel bir plan. Ne muhteşem bir plan.
Kes şunu Zeyn. Yeter artık. Gerçekten seninle evlenmek istediğimi mi sandın? Birbirimizden nefret ettiğimizi ve hiç aşık olamayacağımızı bildiğim halde bunu neden isteyeyim ki? Söyler misin bana? Biliyorsun seni kandırdım. Sana verdiğim sözü tutamadım. Ama ne yapabilirdim ki? Babamın o durumunu gördükten sonra başka bir çarem kalmadı. Gözünde sadece bu evliliğin getirdiği umut ışığını görebildim. Hepsi o kadar işte. Bunun cehennem olduğunu biliyorum. Ama söz konusu olan babamın hayatı olduğunda cehennemi bile kabul edebilirim. Yoksa senin gibi biriyle asla evlenmezdim.
Reddetseydin. İyi bir adam değil deseydin.
Sen de reddedebilirdin. Babana yalan söylediğimi söylerdin. Senin amacın neydi?
Vay. Demek seninle evlenmeye can attığımı sandın öyle mi? Bu yüzden mi nikahı kabul ettim? Buna inanamıyorum. Seninle neden konuşuyorum ki? Senin gibi bir kıza kesinlikle güvenmiyorum. Ama seni uyarıyorum Alya. Bu evdeki hayatını öyle çekilmez hale getireceğim ki buradan kendin kaçacaksın. O zamana kadar bu odada hiçbir hakkın falan yok.
इश्क है। Beintehaa.